Darıldın mı gülüm bana, hiç bakmıyorsun bu yana. Darıldınsa barışalım, kumru gibi koklaşalım. Esmerim güzelim, tuti dilim ben yanıyorum. Aman Allah pek seviyorum. Bir gün nadim olacaksın, beni çok arayacaksın. Ben ah edip ağladıkça sen Allah'tan bulacaksın. Esmerim güzelim, tuti dilim ben yanıyorum. Aman Allah pek seviyorum. Her zaman üzersin beni, yaramaz çapkın seni. Benim hiç günahım yoktur, baştan sen çıkardın beni. Esmerim güzelim, tuti dilim ben yanıyorum. Aman Allah pek seviyorum.